Bazı kalıtsal özelliklerin ortaya çıkmasında canlıların yaşadıkları çevrenin rolü vardır. Örneğin işçi ve kraliçe arılar aynı yumurtalardan meydana geldikleri halde larvayken farklı beslendiklerinden farklı şekilde gelişirler. Bazı kalıtsal özelliklerin ise sadece çevreyle oluştuğuna ilişkin örnekler vardır. Örneğin hamilelikte içilen sigara, alkol ve uyuşturucu gibi kimyasal maddeler, ilk 3 aya kadar çekilen röntgen ya da çevreden alınan radyasyon doğacak bebeklerde sakatlıklara ve zeka geriliğine neden olabilir. Çevre şartlarının etkisiyle canlıda meydana gelen kalıtsal olmayan değişikliklere modifikasyon denir. Modifikasyonlar ışık, nem, besin ve sıcaklık gibi dış faktörlerden meydana gelir. Bazen DNA'nın kendini eşlemesi sırasında da gen ve kromozomların yapısında kalıtsal değişmeler olabilir. Bu değişmelere mütasyon, değişikliğe neden olan etkenlere de mitojen denir. Üreme hücrelerinin bulunduğu ortamın sıcaklığının artması, kimyasal maddeler, gama, beta ve mor ötesi ışınlar mutasyonu artırır. Eşey hücrelerindeki değişiklikler yavru hücrelere aynen aktarılır ve yaygınlık kazanır. Vücut hücrelerinde meydana gelen mutasyonlarsa sadece o canlıyı etkiler, kalıtsal bir yönü yoktur. Örneğin bir kaza sonucu kolu veya bacağı kopan birinin çocukları kolsuz veya bacaksız olmaz. Doğada insanlar, hayvanlar, bitkiler gibi çeşitli canlı türleri vardır. Canlıların bazıları karada, bazıları suda yaşar ve hepsi yaşadıkları ortama uygun özellikler kazanmışlardır. Bir kelebek bir köpeğe, bir köpek de bir insana benzemez ama birçok ortak özelliklere sahiptirler. Hepsi hücrelerden yapılmıştır, hareket eder ve ürerler. Benzer canlıların incelenmesini kolaylaştırmak amacıyla canlıları sınıflandırarak inceleyen bilim dalına sistematik denir. Birbirleriyle çiftleştiklerinde kısır olmayan ve döl veren sistematiğin en küçük birimine tür denir. Darwin'e kadar türlerin değişmediği kabul edilirdi. Fakat artık mutasyon ve modifikasyonların aynı türün farklı bireyleri arasında çeşitlilik yarattığını, ayrıca çevre etkenleri dahil birçok etkenin tek yumurta ikizlerinde bile farklılıklara neden olduğunu biliyoruz. Kromozomlardaki genetik kodlama aynıdır. Örneğin göz rengiyle ilgili olanlar birbirlerine karşılıklı gelecek şekilde aynı yerlere yerleşmiştir.
Ancak genlerin kodunun aynı oluşu birbirleriyle aynı bilgileri taşımalarını gerektirmez. Biri kahverengi bir gözün koduyken, karşıt noktadaki diğer kromozom mavi renk bir göze kodlanmış olabilir. Böylece